Geylani Hazretleri. Abdülkadir Geylani Hazretleri. Sohbetler. Tam imana sahip olan nefis şeytanına boyun eğmez. Şahsi arzularına uymaz. Aslında iman sahibi nefis denen bir şeye hak tanımaz. Hakkı tanımayan ve bilinmeyen bir varlığa nasıl boyun eğilir ki? Hele kötülüğü herkesçe müsellem olunca. İman sahibi Rabbinden başkasına inanmaz ve varlık tanımaz. Onun gayrını bir yana atmıştır. Hele dünyalık şeylerden hiç hoşlanmaz. Öbür alemi arzular. Bu hale eren elbette ki Mevlasıyla olacaktır. Bütün kulluğunu onun uğruna yapar. Cümle vaktini onun yolunda geçirir. İman sahibi can kulağıyla şu ilahi hitabı işitmiştir. Onlar yalnız Allah'a kullukla emrolunmuştur. Din yolunda pak ve ihlas sahibi olarak. Beyyine Suresi beş. Varlığında beslenen halkı Hakk'a eş etmekten sakın. Allah'ı tevhid et. Çünkü bütün eşyanın yaratıcısı O'dur. Her ne varsa hepsi O'nun elindedir. Ey onsuz şey arayan adam, başta aklını ara. Sen aklını yitirmişsin. Onun hazinesi dışında bir şey var mı? Şu ayeti kerimeyi dinle. Bize göre saklı hiçbir şey yoktur. Her şey bize malumdur. Hicr Suresi yirmi bir. Ey evlat! Kader oluğu altında uyu. Uyurken sabra yaslan. Önce uyur görün, sonra tam uykuya dalar, hakikate erersin. Kurtuluş yolunu gözeterek kulluğa devam et. Böyle devam ettikçe iyilikler akar gelir. Yazılandan gayrı gelmez. Bu arada iyi olmayacağını sandığın şeyler de gelebilir. Tam arzu ettiğinde gelir, hepsini hoş gör. Ey cemaat! Kadere uyun. Bu yolda hayli emek sarf eden Abdülkadir'e dönün. Onun tuttuğu yolu siz de benimseyin. Kader, yolunda boynu eğiklerden olduğum için beni Kadir'e, Allah'a ulaştırdı. Geliniz, varlığımızı bir yana atarak ona koşalım. Bu yolda biraz daha perişanlık çekelim. Halk bizi rezil görsün ne çıkar? Biraz zahmet çeksen, ona vardıktan sonra hepsi geçip gider. İçimize ve dışımıza sultan kesilen nefsimizi hak yoluna çevirelim. Cihan Şafii'nin elçisine başvuralım. Onu gönderenin hatırı için elini eteğini bırakmayalım.
Peygamberi kastediyor. Peygambere ulaştırıcı ve kavuşturucu olması sıfatıyla kendini kastetmesi de muhtemeldir. Tazim bizi küçültmez, bilakis yükseltir. Size bir elçi gelse, sözlerini dinlemeden kapıya mı koyardınız? Tecrübe etmeden itimatsızlık mı beyan edersiniz? Onu sevin ve ona bağlanın. Bunu yaparsanız Hakk'ın sohbetine erer, iyilik kaynağını bulursunuz. İşte dediklerimi dinle. Göreceksin ki velayet derecesi kapında seni bekliyor. Sen onu aramasan dahi o seni bulur. İlahi ilim denizinden doya doya içmem böylece kabil olur. Onun fazilet kapısına anlattığımız yoldan gidilir. Başka yol yoktur. Fazilet sofrasına böyle oturmak kabil olur. Onun rahmeti kadere uyana gelir. Bu halin sahipleri teklerdir. Milyonda bir çıkar. Her soyda ve her kabilede bir tane ancak çıkar. Belki de çıkmaz. Takva hali sana gerekli iştir. Allah yolunun gerçek erlerine uy. Nefsine uyar olma. Şeytan ve kötü arkadaşlarından kaç. İman sahibi bunların cihadından fari olmaz. Bunların elinden kurtulup başını dışa çevirmez. Nefisle cihad etmekten alnın teri kurumaz. Onun üzerinden ne zırh çıkar ne de atının eğri sökülür. O büyükler uykuyu yenmek için uyurlar. Nefse karşı çarpışmak için yerler. Zaruret olmadan konuşmazlar. Onlara adet susmaktır. Ancak Rablerinin kaderi onları konuşturur. İlahi fiiller onları konuşturur. Onlar bunun farkına varmazlar. Benlikleri ölmüştür. Yarın kıyamet olduğunda duyular nasıl konuşursa, burada onlar öyle konuşur. Onları Allah konuşturur. Allah herkesi konuşturmaya güçlüdür. Sebepler yaratılır. Onlar da konuşurlar. Herhangi bir iş için onların kullanılması gerekince sebepler hazır olur. Allah'ın dilediği üstündür. Arzu ettiği şeyi yapar. O büyüklerin bu şekilde konuşmaları bir hikmete dayanır. Peygamberlerin vefatı sonunda yerlerini bu büyükler aldı. Bir hüccet olarak konuşurlar. Her konuşmaları bir hükme dayanır. Yarın kıyamet günü olunca halkın özrü kalmaz. Çünkü müjde ve çekinme mevzuunda her sözü bu büyükler beyan etmiştir. Peygamberlerden sonra halk yararını onlardan görecektir. Peygamberimiz, bilginler peygamberlere varistir buyuruyor. Asıl veraset, yukarıda anlattığımız ve daha anlatacağımız huyları benimsedikten sonra başlar.
Ey cemaat! Allah'ın nimetlerine şükredin. Sizde bulunan nimetleri ondan görün. Çünkü Yaratanımız buyurdu. Sizde bir nimet varsa o Allah'tandır. Nahl Suresi elli üç. Hani onun nimetlerine şükrünüz, halbuki onun iyilikleri sizi sarmıştır. Nimetleri içinde dönüp duruyorsunuz. Halin nicedir? İyiliği başkasından gören çaresiz. Bu taraftan iyiliği Allah'tan başkasına mal edersin, beri yana döner, nimeti az bulursun. Size gerekmeyeni, yaramazı neden beklersiniz? Allah'ın verdiği kuvvet ve kudreti ona isyanda harcamanıza sebep nedir? Ey evlat! Yalnız kaldığın zaman seni kötü işten koruyacak duyguya muhtaçsın. Ayak kaymasını önleyecek tedbirin olmalı. Hakkın her an seni kontrol ettiğini içinden sezmelisin. Bu düşünceler varlığını sarmalı. Anlattıklarımıza şiddetle ihtiyacın vardır. Benliğini bu öğütlerle donattıktan sonra nefisle cenge çıkman kabil olur. Halk arasında büyük olarak tanınan kimseleri ufak bir hata yıkabilir. Zahitleri şehvetler perişan eder. Abdalları maddi varlığını manevi varlığa katmak isteyenleri yersiz düşünce süründürür. Bilhassa yalnızlık hallerinde kötü fikirlerinden kendilerini korumaları gerektir. Çünkü bunlar şahsın kapısında beklerler. Tek tek halkı hakka çağırmaya memur edilmişlerdir. Onlar mahlukata şöyle hitap ederler. Ey kalpler, ey ruhlar, ey insanlar ve cinler! Hak yolunu istiyorsanız bana gelin. Gelişiniz kalp adımıyla olsun. Takva ve vera caddesinden aşın, gelin. Dünyayı bırakın, ahireti bir yana atın. Mevlanızdan başkasını düşünmeyin. Bana bu duygularla dolarak gelin. İşte bize uyanlar böyle olur. Gayretleri sayesinde yerle gök arasındaki boşluk dolar. Ey evlat! Nefsi bir yana at, şahsi arzularından geç. Yukarıda azıcık vasıflarını anlattığımız er kişilerin ayakları altında toz ol, toprak ol. Onlar ellerini birbirine vurduğu zaman gözle kaybolacak kadar küçül. Hak hem aziz hem de yücedir. Ölüyü diriltir. Dilediği an dirileri de öldürür. İbrahim Aleyhisselam peygamberin ana babası küfürle gitmişti. O iki ölüden diri çıkardı. Onlardan koca bir İbrahim peygamber doğdu. İman sahibi diridir. Küfür ehli ölü sayılır. Allah'ın tevhid nuruyla bilen diri, müşrikse ölüdür. Allahu Teala geçmişteki peygamberlerin indirdiği bazı kitaplarda şöyle buyurdu.
İlk defa şeytan öldü. Çünkü bana karşı geldi. Bu yanlış iş onun sonsuz yıkılışına sebep oldu. Artık yaşadığımız zaman son demlerini geçirmektedir. Ortalığı yalan, nifak tohumları kapladı. İçi dışına uymayan kimselere yanaşmayın. Yalancı ve insanları doğru yoldan saptıran kişilerden uzak durun. Onların kılığı deccal kılığıdır. Tipleri şeytana benzer. Bu vasfı onların yalnız dış cephelerinde aramayın. İçlerini biraz sezecek olursanız onların fenalığını hem anlarsınız. Kendi iç bünyende de bulabilirsin. Nefsin de şeytan kılığına girip seni azdırabilir. Onun da bir vasfı deccaldir. Onları da ıslaha çalış. Kötü arzularını da yenmeye gayret et. Nefsin fenalığını düşünmeden başkasını kötülersen sana yazıklar olsun derim. Varlığında her cins kötülük saklı, münafıklık, aldatıcılık, daha birçok fenalık onda varken başkasına sataşmana ne gerek? O ayrıca Allah'a şirk de koşuyor, bunu bildiğin halde neden göz yumuyorsun? Nefsine muhalif ol, ona uyma, onu kuvvetle bağla, çözme. Onu hapset, yalnız hakkı kadar ver, fazla verme, sonra azar baş edemezsin. Her zaman onunla mücadele et ve onu yenmeye çabala. Şahsi arzularına bin, onlar sana yük olmasınlar. İşte buna meydan verme. Tabi hevayı, nefsani zevkler, kötü arzuları yık, yeniden yap. Onun akli yoktur. Küçük çocuğa benzer, gözleri de kördür. Gideceği yolu sen göster. Ondan bir şey de öğrenmen mümkün değildir. Kendi bildiklerinden ona belki öğretebilirsin, öğrenmek istemez ama hissen iyiye yanaşabilir. Aksi halde ondan kabul edeceğin her hareket senin ebedi yakılıp gitmene sebep olur. Şeytana nasıl yakın oluyorsun? O senin düşmanındır. Aranıza bir kan davası girmiştir. Babanı öldürdü, anneni kandırdı. Adem babayla Havva anaya neler etti bilir misin? Evet bilirsin ama yine de ondan ayrı olmuyorsun. Kork, sonra onlara yaptığını sana da yapar. Elindeki silah takva ve tevhid olsun. Yalnız halinde şüpheli iş tutma. Allah'tan yardım dile. Doğru olmak ve yardım dilemek senin askerlerindendir. İşte silah, işte asker. Kumanda edebilirsen ne âlâ, yoksa yanarsın. Bunlar sana yeter. Gayret et. Şeytanı da, nefsi de, kötü duyguları da yenebilirsin. Hak'tan yardım diledikçe o senin nedir? Bu olduktan sonra nasıl başarı elde edemezsin ki?
Ey evlat! Bir eline dünyayı, öbür eline de ahireti al. İkisini yan yana getir, bir yere yerleştir. Aralarından çık, Mevlana yönel. Tek olarak Hakk'a yönel. Kalbin çıplak olsun. Onda ne dünya ne de ahiret bulunsun. Hiçbiri olmamalı. Mevla'ya yöneldiğinde sivadan masiva, haktan gayri şeylerden soyun. Yaratanla yaratılmışları karıştırma. Halik'i bırakıp halkla olma. Bütün sebeplerden kesil. Yaratıcılık iddia edenleri yere vur. Bunları yap. Sonra dünyayla ahireti bıraktığın yere git. Dünyayı nefsine ver, ahireti kalbine koy. Mevla'yı da muhakkak ki sırrında sakla. Ey evlat! Nefsinle olma, kötü arzunla, hevanla olma, dünyayla olma, ahireti de bırak. Hakkın gayri bildiğin her şeyden silkin. Bunları yapabildiğin an tükenmez hazineye erersin. Sonsuz hazine dedikleri budur. Hidayet bu yolda olur. Oraya erersen ölmek senin için muhal, imkansız sayılır. Günahtan dön, koşar adımla efendine git. Tevbe edeceğin zaman dışını ve içini temizle. Tevbe ilk defa kalpte olur. Tam ve pürüzsüz dönüşle Mevlana sarıl. Günah libasından çık. Mecazi manada değil, hakiki manada Allah'tan utan. Bunlar kalp işidir. Olması için kalbin temiz olması şarttır. Peygamberlerin göstermiş olduğu yolda gitmek gerekiyor. Kalıbın kendine has işi vardır. Kalbe de has olan bazı şeyler bulunur. Sebep kisvesinden soyunmak, kullara dayanmamak kalbin yapması gereken şeydir. Kalp, tevekkül denizinde yüzer, Allah bilgisini varlığa sindirir. Onun sonsuz ilim denizine dalar. Sebebi bırakır, sebebin asıl sahibini arar. Bu durumda vasat halde bulununcaya kadar zahmet çeker. Sonra içine döner ve şöyle der: Bizi yaratan doğru yolu gösterir. Şuara Suresi yetmiş sekiz. Sonra yoluna devam eder. Yerleri aşar, sahilleri dolaşır. Sonra yolunu aydınlık kaplar. Allah'a hakiki manasıyla inanır. Yolunu kesen engeller yok olur. Hakkı arayanın kalbi mesafeleri aşar. Her adımda görüşü ötelere geçer. Yürüdüğü yolda korkulu bir şey gelse, iman kalkanı onu saklar, onu şecaat duygusu verir. Korku buharı kalmaz, ateş korkuları yok olur, emniyet nuru gelir, yakınlık sevgisini benliğinde bulur.
Ey evlat! Başına bir iş gelecek olursa sabır eliyle karşıla. Şifa buluncaya kadar dur, bağırma, çağırma. Şifa gelirse şükür eliyle al. Bu hale geldiğin zaman en güzel şeyi bulmuş olursun. Cehennem korkusu iman sahiplerinin ciğerlerini parçalar, renklerini değiştirir, kalpleri mahzun olur. Bu duygu sonunda Allah'ın rahmet suyu üzerine saçılır. Lütuf hoşluğuna kavuşurlar. Ahiret kapısı onlar için açık olur. Sevdikleri makamı görür ve sonunda oraya yerleşirler. Bir zaman rahat edip huzur bulduktan sonra bu defa celal perdesi açılır. İlk korkudan daha büyük bir ürperme hasıl olur. Kalpleri Hakk'a doğru uçmaya başlar. Bu devirde biterse cemal kapısı yol açılır. Artık bulacaklarını bundan sonra bulurlar. Sakin ve emin olurlar fakat bu emniyet ilk defadan çok üstün ve hoş olur. Dereceler bir bir artar. Perdeler arka arkaya açılmaya başlar. Duyguları yeni yeni şeyler sezmeye koyulur. Çünkü Hakk'ın tam yakını olmuş olurlar. Allah'ım bizleri Hakk'a yakın eyle.